Merhaba arkadaşlar, ben Batu. Hichigo olarak bilirsiniz beni yüksek ihtimalle. Bugünkü videonun konusu biraz farklı. Bugünkü videonun vermek istediğim mesajı farklı. Yaklaşık 1-2 aydır kameralı yayınları bıraktım. Bunun sebebi kamera açmak istemiyor olmam değildi aslında. Bunun sebebi daha çok kendi hayatımla ilgili sorunlar ve genel olarak e, mentalimin kötüye gitmesiyle alakalı şeylerdi. Biliyorsunuz ben okulda okuyorum. Şu an 3. sınıfım. 3. sınıf ikinci dönemindeyiz. Elektrik elektronik okuyorum ve bu zor yani. Kolay değil gerçekten. Hem bunları yaparken hem de ben yayınlara başlamıştım. Her gün düzenli video editliyordum. Instagram'a atıyordum. Aynı zamanda da spora gidiyordum. Aynı zamanda da diyet yapıyordum. Ve aynı zamanda da okula gidiyordum. Bunların hepsini tek başıma yapıyordum ve doğal olarak hani bir yanımda bir editörüm ya da bana yardım edecek kimse yoktu. Benim de hani sadece şu an geçinebileceğim bir paraya sahip olduğum için editör gibi şeylere de para vermek istemedim zaten ve her şeyi kendim hallettim. Ya bu süreç aslında yani ben böyle olacağını biliyordum, yani genel olarak Instagram'da patlayacağımı biliyordum çünkü e, yani patlamaması için hiçbir sebep yoktu yani ortada açıkçası ve buna hep inanıyordum zaten ama benim daha çok üzüldüğüm nokta insanların beni görememesi ve beni gerçekten random sanmaları oldu yani. Şimdi biraz komik gelecek ama şöyle söyleyeyim size. Ben bu süreçte dedim ki okey, kendimi kötü hissediyorum, kamera açmak istemiyorum. Çünkü şöyle diyeyim size, ben her gün o kamerayı açıp neşeli olmaya çalışıyordum. İnsanlara bir noktada eğlendirmek istiyordum. Onların gülmesini istiyordum. Yani severim böyle şeyleri, anladın mı? Adam yayınıma gelip izliyor. Ona verebileceği en iyi deneyimi yaşatmak için kendimden olabildiğince veriyordum yani. Konuşuyordum. İnsanlara samimi yaklaşmaya çalışıyorum. Çünkü samimi bir insanımdır. Yani hiçbir zaman kendi karakterimi de fakelemedim. Yani insanlar soruyor işte klip farming için mi yapıyorsun? Ya bazı klipler klip farming için ama bazıları da gerçekten tarzımın bu olmasıyla alakalı şeyler. Bu yüzden bayağı bir eleştiri de aldım. Bunlar da tabii mentalime biraz zarar verdi ama asıl sebep asla bu değil dediğim gibi. Bu kamerayı kapatıp ya da işte yayınlarıma, Instagram'a içerik üretmeyi bırakmamın sebepleri dediğim gibi aslında birden fazla sebepler. Okul hayatının zorluğu, kendi hayatımda yaşadığım birkaç zorluk, Yani kısacası dedim ki ben çabalıyorum, bir şey yapıyorum. Hani tamam, okey, güzel değil ama bunu niçin yapıyoruz yani, anladın mı? Hani hep nefret toplamak için mi yapıyorum dedim yani. Çünkü ben bunu hak ettiğimi düşünmüyordum. Ve ben de açıkçası bıraktım yani bir anda. Zaten sınav haftalarımız falan da o zamanlar zordu. Ve ben de bıraktım yani. Dedim ki madem bıraktık içerik üretmeyi Batu, o zaman şimdi gerçekten insanlara göster dedim. Üstünde bir yük yok. İnsanların beklentisini karşılama gibi bir yükün artık yok. Kamerayı açmayacaksın dedim ve insan chat'e çok odaklanmayacaksın ve oyunlarına odaklanacaksın dedim. Ve bunu dedikten sonra arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekrana verdim. Bu hesabı kastım şu an. AOS 523 LP 64.5 win rate. Bu hesap size OPGG'den de açayım. Yani bu hesabı göstermeden önce aslında bir tane daha hesap göstermek istiyorum. Bu da AOS 400 LP 50 win rate. Bu account yaklaşık 11 gün önce ban yedi. 11 gün önce ban yemesinin sebebi de hesabın booted olmasıydı veya hesabın herhangi bir yerden satın alınmış olmasıydı. Bu konuda da insanları bilgilendirmek istiyorum. Eğer en az High Master seviyesinde bir oyuncuysanız bu oyunda, AOS için konuşuyorum, hesap satın alıp kasmayın. Kendiniz 30 level'a kasıp kasın. Çünkü hesaplar belli bir seviyeyi geçtikten sonra, High Master veya Grandmaster MMR'ını gördükten sonra hesabınızda bir tetikleyici oluşuyor. Otomatik bir tetikleyici gibi düşünün bunu. Riot'un ban sistemi. Ve hesabınızın satın alınmış ya da alınmadığını o sistem algılıyor. Ve eğer alınmışsa ban atıyor arkadaşlar ve emin olun anlıyor. Satın aldığınızı anlıyor hesabı. Yani işte yok efendim ben handmade aldım. Ben işte booted aldım. Hiçbir fark yok. İkisi de ban yiyor. Bot, boot bot ya da handmade. Hiçbir önemi yok. Okey. Bu hesap ban yiyor arkadaşlar. Ben diyorum ki hassiktir ne olacak? Şimdi ben size bu hesabın OPGG'sini göstereceğim. Ne kadar lig kastımı ve neler olduğunu falan. 560 LP'yi görmüş bir account bu, tamam mı? Şöyle tier graph'tan göstereceğim.
Bu account böyle Master 100 LP'lerde falan sürükleniyordu. Ben de oynamıyordum şahsen. Sonra bir anda oynadım gördüğünüz gibi. Yaklaşık bir 12 haftada 500 LP kasmış bu hesap. Ciddiye aldık yani hesabı. Tabii bilmiyorum şuradaki 560'ı niye göstermiyor ama herhalde fazla zaman geçtiği için olabilir. Bu hesabı kasmıştık. Bu hesabı kasmadan önce de ben content olsun diye yine yayında şöyle bir hesap kastım. Türkiye serverında kastım bu account'ı. Size açıyorum, gösteriyorum. Challenger 648 EP. Şu an eridi zaten, oynamıyorum çünkü. Ve şöyle bir şey de göstermek istiyorum size. Weekly'den bakabiliriz. Bakın. Hesabı tam 8 gün, 8 gün, 8 günde Diamond 2'den 640 LP'ye chat. 8 günde. Görebiliyorsunuz tarih. 8 günde, bir hafta diyebiliriz. Bir haftada ben bir şeyleri kanıtlayıp ve göstermek adına TR'de Challenger kastım ve bir daha da asla o serverda oynamak istemiyorum çünkü çok kötüydü. Mental falan gitti. 60 net falan kastım. SS'i de var. Koyarım buraya bir yere. Ve bu account'ı kastıktan sonra da West'e geçtik ve şu account'ta oynadık. Bu account zaten vardı benim. Bu account'un zaten çok fazla maçı var gördüğünüz gibi. 174, 158 maç, yani çok fazla. Bu account'ı yalandan oynuyorduk. Master 0 10 LP aralarında geziyordu bu account. Tamam. Şimdi benim gelmek istediğim nokta şu. Ban yedik, pes etmedik ve hemen bu hesaptan devam ettim. Ve şimdi hesabın geldiği nokta bu. Tamam mı? Ve şunu demek istiyorum ki size. Ben bir şey gerçekten istediğimde ve benim odak noktam o olduğunda ben bunu yapabiliyorum. Çünkü ben bunu daha önce zaten yaptım. Ama ne zaman yayınlara başladığımda ve kamera açmaya başladığımda, kamera karşısına geçtiğimde odam o kadar dağılıyordu ki. Bir de spordan geliyorum. Spordan geliyorum ve vücudum aptal oluyor yani. Beynim cidden çalışmıyor. Ben kendime o spordan gelmeme rağmen 7-8 saat boyunca bu bilgisayar karşısında yayınlarıma verebileceğim maksimum enerjiyi verdim arkadaşlar. Yeri gelen insanlar oldu. Low Master'sın, şöyle kötüsün, böylesin. Yok stucks'ın, kötü oyuncusun, Elon kötü falan dediler. Hepsini aldım abi, sustum. Ağzımı açmadım. Laf bile etmedim o insanlara. Çünkü bilmiyorlardı ki benim ne kadar zorlandığımı, genel olarak neye enerji verdiğimi kimse anlamıyordu yani. Yani beni random sanıyorlardı, anlatabiliyor muyum? Ve bu benim o kadar sinirimi bozdu ki bir noktada. Okey, madem mentalim kötü o zaman benim grind'ımı izleyeceksiniz amına koyayım dedim, tamam mı? O Low Master dediğiniz çocuk sizin alıp götünüzü sikecek dedim gelip. Ve bu daha başlangıç bu arada. Bakın ben size bunu alın bu başarı diye göstermiyorum. Bu sadece bir başlangıç. Maçlarımı alın bakın. KDA'larıma bakın. 22, 12, 8, 4, 19, 1, 17, 4, 16, 1. Sadece bakın. Sadece bakın maçlara.
Ve bu account'ı da göstereyim size. Ne kadar sürede hemen bu banı yedikten sonra, 11 gün önce o hesap ban yedikten sonra bakalım bu hesap ne kadar sürede bu LP'ye gelmiş tekrardan. Ve sınav haftamdı benim geçen hafta. Onu da söyleyeyim size. 7 gün. 7 gün. 7 gün. Hatta daha fazla, daha az bile olabilir. Bu bir ay için konuşuyor. Diamond 1, aynen. Bir ay oldu mu ya? Bir ay olmadı ya chat. Dur bakayım. Neyse, neyse. Ya ben bu çarı Diamond 1 yapmıştım, bırakmıştım oynamayı. Onun şeyini almış. Onun LP'sini almış da. Yani bu hesap şuradan bakarsanız zaten anlaşılıyor yani, tamam mı? Şuralarda falan başladım, boom. Çil çil kastım bu hesabı da. Ki dediğim gibi 11 gün önce ban yiyen hesaptan sonra kasmaya başladım bu hesabı. Yani siz buradaki fikri anlamış olmanız gerekiyor, tamam mı? Şimdi ben burada her gün AOS Challenger'a kasmak için yine Kick adresimde yayın açıyor olacağım. Hepinizi bekliyorum gibi bir şey demeyeceğim abi. İsteyen gelebilir, isteyen gelmeyebilir. İnan bu benim şu an umurumda değil. İzleyici sayısı benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Ben sadece benim hakkımda aptal aptal konuşan sokuk random insanlara kendimi kanıtlamak istiyorum. Beni küçük düşüren, beni küçük sanan, ezik sanan, random sanan herkese sike sike göstereceğim bir maraton olacak bu benim için. Ve çok mutluyum arkadaşlar. Çünkü aşırı mutluyum. Çünkü haterlarımın götünü sikeceğim yani, az kaldı, geliyorum. O challenger'ı aldığım zaman da acaba insanlar bana gelip ha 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 işte şöylesin böylesin randomsun bilmem nesin kötüsün diyebilecek mi bakalım bakalım. Bakalım neyse. Ama aslında kesinlikle bu videonun amacı ya da bu grind'in amacı o insanlar için değildir tabii ki. Bu her zaman benim başarmak istediğim bir şeydi. Yıllarımı verdiğim bir şeydi. Bu yüzden umurumda değil, başaracağım yani. Kafaya taktım bir kere. Yani bu piyasada herkes yerini bilmeli amına koyayım. Bana laf atıyorsanız benden daha iyi oynadığınızı göstermeniz lazım, tamam mı? Her zaman. Ya bana gelip 50 bin rate yalandan pikinizle yok senden iyiyim, senden şöyleyim, sen şöyle kötüsün, böyle kötüsün diyemezsiniz yani. Anladın mı? Ya ben onu alırım, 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 bir noktada patlarım çünkü içimde. Yani insanlar bana karşı ego yapmaya çalışıyor ki ben o insanlara karşı da hiçbir zaman ha ben sen şöyleyim, ben şöyleyim demeyen biriyim asla. Durduk sadece yayını yapıp chatimle sohbet edip takılan biriydim. Yani geçmiş zamanda. Ama sonra dedim ki bu orospu çocukları beni küçük sanıyor. Beni kafalarında, o küçücük kafalarında beni küçük bir yere koyuyorlar dedim. O zaman bekle abi dedim, anladın mı? Kısacası bu yani bu videonun amacı.
Neyse. Gelmek isteyen gelir dediğim gibi chat yayına. Biz yani her gün açıyoruz yani. Saatler biraz düzensiz olabilir. Ama yeri geliyor yani işte. Mesela şu an hafta sonu. Hafta sonu olduğu için daha erken açarım. Ama hafta içinde okula gidiyorum. Gelirim daha geç açarım. İşte 8 olur, 6 olur. O saatlerde akşam işte ne bileyim 5 olur, 4 olur. Hafta sonu daha dediğim gibi 1, 2, 3 gibi olur. Yani bakacağız. Videonun konusu buydu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten hiçbir insanın sizi durdurmasına izin vermeyin. Aynı benim yaptığım gibi. Ben yılmadım abi. Yılmadım. Hesaplarım ban yedi. 560 LP'yi görmüş olan account ban yedi. Ya hiçbir şey yapamayacaktım. Diamond bir hesabı tekrardan bir haftada buraya getirdim. Yani bahaneniz yok, anladın mı? Bahaneniz yok. Şöyle iyiyim, şöyle kötüyüm, böyle hiçbir bahaneniz yok. Mesela bu size gösterdiğim az önce TR account'u göstermiştim. Challenger olan 650 puana kasan. O hesap da ban yedi mesela. 2 hafta ban yedi. Niye ban yedi? O perma yemedi. 2 hafta yedi çünkü bir arkadaş bana hediye atmıştı. Hediye attı hesap sıkıntılıymış sanırım. Benim hesabım ban yedi. Anlamadım. Garip bir şey. Mesela o hesap gitti. Ben zaten oynamayacaktım TR'de ama boşu boşuna gitti yani, değil mi? Yani kısacası bütün hesaplarımız ban yedi ama yılmadık ve devam ediyoruz. Yani o kadar hater'a karşı da devam ediyorum. Evet, diyeceklerim bu kadar. Çok boş yapmaya gerek yok yani. Cidden diyeceklerimi istediğimi düşünüyorum. Kendimi tekrar ediyorum artık çünkü bu aşamadan sonra. Hepinizi çok seviyorum. Umarım sağlıcakla kalırsınız. Ve evet, görüşürüz. Hoşça kalın.